Evet değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle hepinizin yeni yılını kutlarım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yeni, yeni yılımız olur inşallah. Ee, bugün de iki Ocak Cumartesi gününün, yani yeni yılın ilk kuponunu, ilk maçlarını vereceğiz. Ondan önce küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Burayı kaçırmayın derim. Ee, öncelikle Telegram grubumuz ücretsiz arkadaşlar. Canlı tahminlerimizi oradan paylaşıyoruz. Katılmak isteyen arkadaşlarım için açıklama kısmına linkini bırakacağım. Link üzerinden e, grubumuza katılabilirsiniz. Bir diğer ise arkadaşlar e, küçük bir sürpriz yapalım dedik yine geçenki yaptığımız gibi. Şöyle e, Galatasaray Antalyaspor karşılaşmasının skorunu tahmin eden bir kardeşimize taraftarı olduğu takımın formasını hediye edeceğiz. Bunun için yapmanız gereken tek şey kanalımıza abone olup bu videoyu beğenip yorum yapmanız. E, her kardeşimiz bir yorum yapsın hani e, şeyden dolayı şeye e, skor tahminine. Yani A kişisi örnek veriyorum bir bir. E, sadece bir tane yorum alınacak. Eğer iki tane yorum yaparsanız geçersiz sayılacak. E, farklı farklı skorlarda. E, bunların hepsini tek tek alacağız. Ondan sonra da geçenki yaptığımız gibi yine çekilişi canlı yayında yaparız. O bir kardeşimize de taraftarı olduğu takımın formasını hediye ederiz. Fazla uzatmadan videomuza geçelim. E, ligimizden Erzurum Gaziantep karşılaşması var arkadaşlar. E, çok güzel bir maç olacağını düşünüyorum. on üç otuzda başlıyor. Yani keyifli bir başlangıç olacaktır diye düşünüyorum. Gaziantep zaten durdurak bilmiyor. Çok güzel futbol oynuyor. Erzurum'da geçtiğimiz hafta deplasmanda e, iyi oynayan, iyi toparlayan Malatya'yı yendi. Ben bu maçın karşılıklı gol var, iki buçuk üstü olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Almak isterseniz. Bir diğer maç ise arkadaşlar Sivas Denizli. Burada Sivas'ın ben kendi evinde kazanacağını düşünüyorum bu maçı. Geçtiğimiz hafta Beşiktaş deplasmanında her ne kadar üç gol yiyip mağlup olsa da ben bu maçı kendi evinde kazanacağını düşünüyorum. E, M S bir olur arkadaşlar bence. İsterseniz de ev sahibi bir buçuk üstünü değerlendirebilirsiniz. Güzel bir oranı vardı çünkü. Bir diğer karşılaşması arkadaşlar e, Alanya Başakşehir. E, şimdi Alanya da kötü gidişat sürmeye başladı kendisi. Başakşehir zaten kötü gidiyordu. E, burada ben Okan Hoca'nın e, takımın başında olmaması da e, etken olacaktır diye düşünüyorum. Biraz o cömert futboldan artık vazgeçecektir. Çünkü savunmada çok derin boşluklar veriyordu Başakşehir. Bu maçta onları yapmayacağını düşünüyorum. Hani üç puanı e, kötü futbolla alayım e, noktasına gelmiştir artık diye düşünüyorum. Bu maça üç buçuk alt diyorum. Güzel bir oranı var. Değerlendirmek isterseniz. Bir diğer maç ise Ankaragücü Malatya arkadaşlar. Ee, Ankaragücü Malatya karşılaşmasının ben iki buçuk üstü olacağını düşünüyorum. Eğer değerlendirmek isterseniz bir buçuk üstünün de güzel bir oranı vardır. Almak isterseniz. Galatasaray maçına ben bir tahmin yapmayacağım.
E, çünkü skor tahmini yapacaksınız e, siz. Oradan da işte dediğimiz gibi çekilişi yapacağız. Ben e, ilk kuponumu vereyim burada. E, bu biraz yüksek oranlı bir kupon. E, hani sadece olabilitesini yüksek gördüğüm için paylaşmak istedim sizlerle. Erzurum Gaziantep karşılaşması arkadaşlar. Karşılıklı gol var. Ee, Sivas Denizli karşılaşması iki buçuk üst. Bir de T F B birinci Lig'den Keçiören Gücü Bursaspor karşılaşmasının karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Şuraya bırakalım. Ee, beş nokta sıfır altı oranı var. Hani güne güzel bir başlangıç olur belki. Küçük bir para atıp e, güzel bir kar olma ihtimali yüksek. E, buna biraz kısıtlı oynayalım derim. E, geçelim İngiltere'ye. Maçlarımıza devam edelim. İngiltere'den arkadaşlar e, Tottenham Leeds United karşılaşması var. Ben bu maçın da dokuz buçuk on buçuk kornere kadar gideceğini düşünüyorum. dokuz buçuk korner üst aldım. Bir diğer karşılaşma arkadaşlar Crystal Palace Sheffield. Ben bu Sheffield'dan vazgeçmeyeceğim. Attıracağım yani, onu yapacağım. E, bu kez galibiyet almadık. Güzel bir oranı vardı. Deplasman sıfır beş üst arkadaşlar. E, artık atsın yani. Bir gol atsın. E, biz de alalım oradan ekmeğimizi. Bir diğer karşılaşma arkadaşlar Brighton e, Wolverhampton karşılaşması. Bu maçın da sekiz buçuk korner üstü taşınacağını düşünüyorum. E, İngiltere'den son maçımız arkadaşlar West Bromwich Arsenal. Arsenal iki haftadır kazanıyor. E, ben burada ama Arsenal'in gol yiyeceğini düşünüyorum. West Bromwich yani ev sahibi sıfır beş üst güzel bir oranı var, değerlendirmek isterseniz. Almanya'dan Stuttgart Leipzig karşılaşması var arkadaşlar. Ee, normalde iki tane bol gollü maçlar olan takımlar. Ben burada insanları biraz yanıltacaklarını düşünüyorum. Ee, üç buçuk altının güzel bir oranı var. Eğer denemek isterseniz üç buçuk alt alabilirsiniz ee, bunu. Biraz riskli de görünse. Bir diğer maçımız Werder Bremen Union Berlin karşılaşması arkadaşlar. Ben bu maçın da iki buçuk üst karşı gol var olma ihtimalini yüksek görüyorum. İki tane güzel futbol oynayan takım. Ee, güzel de zevkli bir maç olacağını düşünüyorum. Bir diğer maçımız Frankfurt Leverkusen karşılaşması arkadaşlar. Bu maçın da karşılıklı gol var ve iki buçuk üst olacağını düşünüyorum. Ee, bir önceki maçtaki gibi. Güzel bir futbol olacaktır. Leverkusen çok güzel futbol oynuyor zaten. Bir diğer maçımız Hertha Berlin e, Schalke arkadaşlar. Burada da biraz sürpriz yapmak istedim. bir yetmiş gibi bir oranı vardı. E, sıfır iki çifte şans. Schalke'nin hocası değişti. E, yani yardımcı hocası birinci antrenör oldu. Bir diş göstereceğini düşünüyorum artık. Artık bir şey yapması lazım. Hani tarihi tersten yazıyorlar yoksa Schalke nerelere geldi. Kaybetmez diye düşünüyorum. sıfır iki çifte şans dedim. Değerlendirmek isterseniz biraz sürprize kaçtı bu. Bir diğer maçımız Köln-Augsburg arkadaşlar. Bu maçta da sürprizin maç sonucu sıfır olacağını düşünüyorum. altı olacağını düşünüyorum maçın. Hani biterse sıfır sıfır bir bir gibi biteceğini düşünüyorum. Denemek isterseniz.
Ee, bir diğer karşılaşmamız Bielefeld, e, Mönchengladbach arkadaşlar. Ben burada Mönchengladbach'ın yeneceğini düşünüyorum, kazanacağını. M S iki ya da iki buçuk üst olma ihtimalini yüksek görüyorum. İspanya'dan Villarreal Levante karşılaşması var arkadaşlar. Villarreal'in kazanacağını düşünüyorum bu maçı. Geçtiğimiz hafta Sevilla'ya kaybetti. Ama bu maçı alacaktır Villarreal. Real Betis Sevilla arkadaşlar. Bu maçta da biraz sürpriz yapmak istedim. Olacağını da düşünüyorum açıkçası. İsterseniz tekli de alabilirsiniz. Maç kadroları açıklandıktan sonra tabii. Karşılıklı gol var. iki buçuk üst olma ihtimalini yüksek görüyorum. Ee, bir diğer maçımız Real Madrid Celta Vigo arkadaşlar. Ee, iki buçuk üst olma ihtimali de yüksek. Karşılıklı gol var da olur. Real Madrid zaten gol yemede e, problem yaşıyor. Hani gol yeme konusunda. Her maç neredeyse gol yiyor. E, deplasman takımında ben gol atacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var. iki buçuk üst makul e, burada. E, bir kupon daha verelim arkadaşlar. E, Sivas Denizli ev sahibi bir buçuk üst. Tottenham Leeds United karşılaşması arkadaşlar. dokuz buçuk korner üst. Onu da buraya bırakalım. E, ardına bir kupon daha verelim. Üçüncü kuponumuz olsun videomuzdaki. E, Leverkusen, Frankfurt Leverkusen maçı iki buçuk üst arkadaşlar. Onu da buraya bırakalım. Werder Bremen Union Berlin iki buçuk üst bu ikili kombinde. iki otuz beş iki kırk gibi bir oranı var. Ee, dediğim gibi arkadaşlar buradaki verdiğimiz maçlardan siz e, kendiniz de belki kombinler çıkartabilirsiniz. E, onları da gelip grubumuzda paylaşabilirsiniz bizimle. E, bu maçları o yüzden böyle çoğunlukla veriyorum. Dilerseniz de benim kendi oynadığım, e, verdiğim kuponlara da oynayabilirsiniz. Bu oyunun bir şans oyunu olduğunu, e, hiçbir şeyin garantisi olmayacağını unutmayalım. Ve e, çekilişimizi unutmayın arkadaşlar. Galatasaray Antalyaspor karşılaşmasının skorunu tahmin eden bir kardeşimize e, taraftar olduğu takımın forması verilecek. Ve herkes bir yorum yapma hakkına sahip skor olarak. E, kanalımıza abone olup e, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla hoşça kalın. İnşallah bol kazançlı bir günümüz, bol kazançlı bir haftamız olur. Allah'a emanet olun arkadaşlar.